Dostlar selamlar, saygılar. Haftanın son açılış gününde Borsa İstanbul BIST 100 Endeksi az da olsa bir pozitiflikle kapattı arkadaşlar. 9250 puanı geçtik. Gün içerisinde 9306 puan gibi tüm zamanların en iyi değerine ulaşsa da endeks daha sonra satışlar yedi arkadaşlar ve paralel kapattı diyebiliriz. Bugün VBTS kapsamında mesela endekse baktığınızda büyük bir oynaklık vardı. Volatilite bazlı bir oynaklık söz konusuydu. Saat 11.35'te YEO Teknoloji Enerji ve Endüstri Anonim Şirketi özel durum açıklamasında bulundu. İştirakinin hidroelektrik santrali yatırımı hakkında. Evet, bu açıklama güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil arkadaşlar. Yeni bir açıklama, kamu aydınlatma platformuna bugün bildirilmiş bir açıklama. Evet, peki nedir bu açıklamanın Türkçesi? Baktığınız zaman arkadaşlar, şirketimizin %100 iştiraki YEO Enerji Yatırım Anonim Şirketi ne bildirilen DSİ yazısı ile Aşağı Araz Boztepe HES 14,16 MW, Aşağı Aras Demirkapı HES, Aşağı Aras Değirmendere HES ve Aras Kalebaşı olmak üzere toplam 58,15 MW kapasiteli hidroelektrik santralleri uhdesinde kalmıştır. YEO Enerji Yatırım Anonim Şirketi'nin uhdesinde kalmıştır. 180 kWh elektrik üretilmesi beklenen Aşağı Aras Sıralı HES projesi 49 yıllık su kullanım anlaşması imzalanma sonrası yürürlüğe girecektir diyor. Evet, yenilenebilir enerji 2030 yılına kadar 1 GW kapasite hedefleyen şirketimiz yatırımcı kimliğiyle dünyanın farklı coğrafyalarındaki ofisleri ve iş yapma kabiliyetiyle global oyuncu olma yolunda bir yeni adım atmıştır. Evet, oldukça önemli bir adım. YEO Teknoloji'yi biz de burada tebrik ediyoruz arkadaşlar. Çünkü endekste bugün zaten bu KAP bildirisiyle birlikte saat 11.35'te hisse öyle bir yükseldi ki negatiften bir anda arkadaşlar 247'ye çıktı. Tabi sonra satış yedi ama 233'ten 247'ye net bir alış vardı bu KAP bildirisiyle birlikte. KAP bildirilerinin endekse etkileri ve günü 1.35 pozitifle kapattı YEO Teknoloji. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.